Yem bu. Ha bak böyle saçaklı yosun. Yosunu iğneye böyle takıyoruz. İğne burada. Bu da yosun. Bildiğin yosunlu iğne yani. Aa buna geliyor balık. Bir de şamandıra stoper. Geldi gönlümün efendisi. Bak balığa bak. Gel oğlum buraya. Gel oğlum at o. 1 kilo var karagöz. Yoruldu zaten abi. Geldi buraya kadar yattı da. Misinesi çok ince ama. Hop gel buraya. Şuraya koy da video çekiyordum abi.
Aynen.
Videoda çıksın.
Sen devam et.
Tamam dur. Şurada hemen çekeyim bunu. Yatır abi oraya. Aha. Aha. Şş. Bak kuyrukta. Oy, bunun içinden çıkacak.
Atlar ha.
Serkan abi bu ne lan? Karagöze bak. <laughs> Maşallah şuna bak. Ha buradayım tutuyor.